Aydan Şener'in kariyeri neden sekteye uğradı? Aydan Şener, Yeşilçam'ın tescilli güzeli ve Çalıkuşu'nun Feride'siydi. bin dokuz yüz seksen bir Türkiye Güzellik Yarışması'nda birinci olduktan sonra mankenliğe ve oyunculuğa adım attı. seksen üçte eski futbolcu Ayhan Akbin'le evlendi. Bu evlilikten kızı Ecem Akbin dünyaya geldi. Ancak ikili doksan birde boşandı. Medcezir'in Tuğçe'si olarak izlediğimiz Ecem Akbin de ekranlarda görünmüyor. Asıl çıkışını Çalıkuşu dizisindeki Feride rolüyle yakaladı ve milyonların sevgisini kazandı. Duru ve büyüleyici güzelliğiyle herkesin ilgi odağıydı. Kadınlar imreniyor, erkekler peşinden koşuyordu. Magazin gündemine önce Kerem Alışık, ardından yapımcı Burak Törer'le yaşadığı aşklarla gelmişti. Törer'in adını yıllar sonra Gülben Ergen'le yaşadığı olaylı ilişkiyle yeniden duyacaktık. Şarkı da söyleyebilen Aydan Şener, asolistlik tekliflerini kabul etmeyip sadece oyunculuğa odaklandı. Ancak yıllar sonra bundan pişman olup, geçmişe bakınca belki şarkı söyleyebilirdim diyorum ama o zamanlar idealist tarafım ağır basmıştı demişti. iki binlerde Masum Değiliz, Fikrimin İnce Gülü, Mühürlü Güller gibi dizilerde oynamış. Ancak iki bin on altıdan sonra resmen sessizliğe bürünmüştü. Son yıllarda daha çok yan rollerde görülen Şener'i geçtiğimiz aylarda Sandık Kokusu dizisinde gören hayranları sevinmiş ama bunun birkaç bölümlük konuk oyunculuk olduğu anlaşılınca sevinç kısa sürmüştü. Şimdilerde vaktini ailesi ve dostlarıyla geçiren Şener'in oyunculuğu ve güzelliğiyle neden ekranlarda olmadığı ise merak konusu. Yoksa o da mı sektördeki haksız rekabete kurban giden isimlerden biriydi? Siz Aydan Şener'i ekranlarda görmeyi özlediniz mi?